Herkese merhaba. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Podcast programımın 41. bölümünde uzun süredir dergi okumadığım için bir dergi içeriğinden bir yazı okuyacağım sizlere. 2 sayfalık bir yazı. İzdiham dergisinin 54. sayısı elimde şu an. Ocak, Şubat 2024 sayısı. İzdiham dergisinin sloganı da hepimiz ölecek yaştayız. Bu derginin 18 ve 19. sayfasındaki Mevzu Batmaksa isimli yazıyı okuyacağım. Yazıyı yazan kişinin ismi Hüseyin Hakan olarak görünüyor. Yazıyı okumadım. İlk kez şu an okuyacağım. İlgimi çekti. O yüzden bunu okumak istedim bu programda. Nasıl olduğunu sizlerle beraber aynı anda fark etmiş, okumuş olacağım. <clears throat> Şimdi hemen başlıyorum. Mevzu batmaksa. 90'ların sonuna doğru hayatımıza giren Titanik'te bir sahne vardır. İtibarı yere göğe sığdırılmayan gemi bir sebeple buzdağına çarpıp itibarını da kudretini de yanına alıp batmaya başlar. Gemideki esas oğlanla esas kız dahil binlerce insan canının derdine düşmüşken gayet zarif bir şey yaşanır. Orkestranın üyelerinden birisi, kemancı, kaçmak yerine en iyi bildiği şeyi yaparak müziğe kaldığı yerden devam eder. Bir dakika. Hazret yazıyor. Evet. Hazret içerisinde bulunduğu durumun ehvenişer olduğuna kanaat getirdiği gibi gelip çatacağı kaçınılmazsa acıdan kaçmanın pek de dokunur olmadığını anlar. Hazret neyse. Herhalde Hazret derken o kişiyi mi kastetti onu tam bir an anlayamadım. O yüzden bir duraksadım. Zihnimize kazıdığı bu anlarla üstü kapalı da olsa bir şeyler hatırlatır. İlki, eğer yaşamak üstesinden gelinmesi zor süreç ise ki öyledir, o halde kalan sağların kimden olduğu önemsizdir. Dolayısıyla eğer acının ne olduğu konusunda hemfikir isek, Önemli olan şey acıyla olan mesafemizdir. İkincisi ve en önemlisi yara mühim değildir. Mühim olan yaranın failidir. Üzerinden 25 yıl geçmesine rağmen acının herhangi bir tarifi yapılabilmiş sayılmaz. Bu çağa kalırsa acıdan kaçınmak, onun olmadığı alanlarda yaşam sürmek, varlığına kayıtsız kalmak gerekir. Diğer yandan acının işe yaradığını, tahammülü ve olgunluğu pekiştirdiğini söyleyenler de var. Onlara kalırsa varlık teknemizi yüzdürebileceğimiz biricik nehir acıdır. İki anlam da kendi içerisinde değerlidir. Yaşadığımız gezegeni Titanik, kendimizi de gemideki herhangi bir yolcu kabul edebiliriz. Fakat bu kabul üzerimize oturmayacak, zoraki kalacaktır. Ancak kaçmak yerine acıyla yüzleşmeye ve kabullenmeye ikna olursak çaldığımız melodiye de ilkin kendimiz kulak veririz. Böyle olursa şairin gidişini, bıraktığı boşluğu, özlemi, keşkeleri, belki bir günleri yaşamaya devam ederken acı karşısındaki ilişkimizi de netleştirmiş oluruz. Çünkü bu çağın insanlarıyız ve Titanik değiliz. Suda ve acıda batıyoruz. İçimizden tası tarağı toplayıp gidenlerin haddi var, hesabı yok. Bir yerden sonra gidişleri rutine bindirmeye, gidenleri diğer gidenler gibi safına yerleştirmeye alışıyoruz. Beslediğimiz aşkın kendisi bir süre sonra kuruyup köhnenmiş bir şeye dönüşüyor. Acı da böyle. Acı da böyle böyle turşuyan yerine, turşuyan, o kelimenin anlamını bilmiyorum. Yerine her an başka duyguların alabileceği yapma çiçekleri andırıyor. Dahası Kahire Radyosu'ndan, Kahire diye mi okunurdu neyse. Kahire Radyosu'ndan sızıp duran türkü neyse acının bıraktığı iz de öyle oluyor. Her seferinde alıp başka diyarlara götüren, inciten fakat yarın olsa yine aynı şeyi yapacak kadar tekrara binen. Tekrar temin ederim ki aşk da acı da ucuz bir yaradır. Aşk da acı da ucuz bir yaradır. Siz bir de acıtan özlemi görün. İçimizden göçenler besleyip büyüteceğimiz, gözümüz gibi bakacağımız özlemi bırakıp öyle gidiyorlar. Biz de el ele verip bıraktıkları duyguya ev sahipliği yapıyoruz. Özlemle birlikte acı da her geçen gün artınca bir gram dinmek bilmeyince durumumuzun batan gemiden kaçanlardan farkı olmuyor. Debelenip durduğumuz dünya her tarafından su alıyor. Hangi kaçıştan medet umsak acıyla burun buruna geliyoruz. Üstelik tepemizde durmadan komutlar veren yaşamın ikazları var. Acıdan kaçmayı, çok çalışmayı, yapabileceğimizin her zaman daha iyisini yapmayı dayatan bu çağ ile soluklanmayı.
Göz göze gelmeyi, yapmamız gerektiği kadarını yaparak kalan gücü başkalarının da yapabilmesine harcamayı tavsiye eden gerçeklerin arasındayız. Durmadan mutlu olmamız gerektiğini bağıran çağın hilesiyle makul bir acının her zaman diri tutacağını anlatan doğruların sesiyle yaşıyoruz. Her geçen gün gemi su alıyor. Yani gezegenin insana ayrılan kısımlarında gözle görülür yozlaşmalar artıyor. Gırtlağımıza kadar yükselen suyun ortasında güvenli bir filika arıyoruz. Durup düşünmeye, acıyı yaşamaya vaktimiz yok. Acı artık kendisinden kurtulmamız gerektiğine ikna edildiğimiz herhangi bir duygu. Dayanıklılığımızı arttırmak için spor yapıyoruz çünkü acıya yer yok. Yepyeni zevkler, yönelimler, tercihler geliştiriyoruz. Çünkü yegane amacımız mutlu olmak. Modern yaşamın bizden talep ettiği bu. Kalabalıklardan uzaklaşıp yalnızlaşıyoruz. Çünkü bireyselleşmenin emri bu yönde. Herhangi bir uzvumuzdan memnun değilsek mühim değil, artık her şeyin yenisi mevcut. Mutsuz olmaya, acı çekmeye, en önemlisi de acıtan bir özleme ayıracak vaktimizin olmadığını hatırlatıyor yaşam. Fakat bu kez işler değişti. İçimizde iyi ki kanayan bazı yaralar var. Heybetli söylemlerimiz yok. Herhangi bir dağa çarpınca suyun dibini boyluyoruz. İyi ki böyle. Titanik'teki kemancı bir şeyi anlamıştı. Acı, gemideki birinci sınıf yolcuların yaşamlarındaki gibi unutulması gereken bir şey değildi. Mutluluktan farklıydı. Mutluluk önünde sonunda onu hissedenin anlayacağıydı. Fakat acı başkaydı. Acı, onu ancak yaşayanın bileceği, kendisi gibi aynı acıya uğramışların tanımlayabileceği kaçış yeriydi. Böylece artık kaçacak deliğin olmadığı yerde acıyla yüzleşmek de kaçınılmazsa en iyi bilinen şeyi yapmak gerekirdi. Müzikse müzik, özlemse özlem. Walter Benjamin acının insanı yola getirdiğine inanırdı. Güzel bir sözmüş bu gerçekten. Acının insanı yola getirdiği. Çok hoş bir söz. Belki doğrudur, bilmiyoruz. Şimdilik özlemekle meşgulüz. Giderek batan bir dünyanın telaşına vaktimiz yok. Elimizdeki kemanla başka melodiler çalmak zorundayız. Olsun, bizi de bu mecburiyet kendine hayran bıraktı. Yani dünyadaki yaşamanın Titanik'te gemi batarken ki o keman çalan yahut işte farklı müzik aletleri çalınıyor mu? Çalınıyor muydu o an bilmiyorum.
Oradaki kişilere benzetmek bence çok harika olmuş. Yani bir şekilde kendimiz de acılar <laughs> içerisinde kendi melodimizi çalmaya çalışıyoruz bir şekilde. Çok hoş bir yazı olmuş. Özellikle yazının son kısımlarını ben çok beğendim. Yani Walter Benjamin'in acının insanı yola getirdiği sözü muazzam yani. Bence insan çektiği acılar ve beraberinde hatalar sonucu daha da kendisini güncelliyor ve gelişiyor diye düşünüyorum. Şimdilik özlemekle meşgulüz. Giderek batan bir dünyanın telaşına vaktimiz yok. Elimizdeki kemanla başka melodiler çalmak zorundayız. Gerçekten güzel bir yazı. Ben çok sevdim. Bu yazıyı okuduğuma mutlu oldum açıkçası. Çok anlamlı geldi bana. En azından bir sözü öğrenmiş oldum. Bunun beraberinde ne bileyim hayata böyle, hayattaki yaşayışa böyle bir, yani bu açıdan bakmak yetisi kazandım diyebilirim. Güzel bir yazıydı. Yazan kişinin adını yeniden söyleyeyim. Hüseyin Hakan. Kendisinin eline ve zihnine sağlık. Çok hoş bir yazı. Bu dergiden belki yine okuyabilirim. Gerçekten dergi içerisinde çok hoş yazılar var. Hatta başlıklardan söyleyebilirim. Biraz belki ilginizi çekebilir. Mesela koşullu vicdanlara sesleniş diye bir başlık var. Onun dışında ne bu hayretsizlik diye bir başlık var. Tam anlamak tamamlanmaktır diye bir başlık var. Böyle böyle gidiyor. Hoş bir yani dergi, hoş bir dergi. İçerikleri de çok da güzel. Ben beğeniyorum. Bu dergiyi zamanında birkaç kez daha almıştım diye hatırlıyorum. Yani birkaç yıl olmuş olabilir, emin değilim. İzdiham dergisi gerçekten çok hoş. Ve derginin sloganı da çok anlamlı. Hepimiz ölecek yaştayız. Çok anlamlı <laughs> bir slogan bence. Okumanızı da tavsiye ederim. Programın 41. bölümü de böyle oldu. Bu Haziran ayında, Haziran'ın sonuna doğru sanırım podcast programının 4. yılını da bitirmiş olacağım. Yani yaklaşık 4 yıldır yapmış olacağım yani. Yani şu an için yaklaşık 4 yıldır oluyor. Haziran sonunda da 4 yıla ulaşacak. 4 yılı bitirmiş olacağım işte. Keyifli bir süreç gerçekten benim için. Böyle podcast yapmak oldukça hoşuma giden bir durum.
Ne kadar çok dinleyen var emin değilim. Yani abone sayım 19 muydu neydi? İşte abone mi takipçi mi <laughs> denir bilmiyorum. 19-20 kişi bir şekilde takip ediyor yani. Hoş bir durum bence. Sayı bana göre gayet de güzel. Az değil bence yani. Beni tatmin eden bir sayı. 18-19. Zaten çok da böyle fazla dinlenme gibi amacım da yok. Sanırım bunu önceki podcast programda da belirtmiştim. Yani gerçek anlamıyla bu programdan haz alan birkaç kişinin dinlemesi çok mükemmel bir şey bence zaten. Program ne kadar olmuş? 12 dakikayı geçiyor, 13. dakikada. Bir sonraki podcast programı ne zaman yaparım bilmiyorum. Her zaman söylediğim gibi çünkü hiç belli olmuyor. Bazen bir sonraki gün yapabiliyorum. Bazen bir hafta, bazen birkaç hafta, bazen aylar sonra denk geliyor falan. 2024'ün ikinci podcast programı oldu bu, emin değilim. 2-3 belki, bilmiyorum. Umarım keyif almışsınızdır okuduğum yazıdan. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok güzel bakın. Hepinize mutluluklar ve güzellikler diliyorum.